Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne videosu çekeceğiz Asya'cığım? Ne yapacağız bugün?
Çiçek
Dikeceğiz.
Dikeceğiz.
Ne çiçeği dikeceğiz?
Gül.
Evet, gül dikeceğiz bugün. Şimdi arkadaşlar
Baba. Evet.
ben size süreci anlatacağım. Ben de internetten izledim ve internetten izlediğimi uygulayacağım.
Ben istedim.
Bunu da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Kızım Elif Asya ile birlikte videomuzu çekeceğiz. Şimdi öncelikle arkadaşlar yaklaşık 3 dal 1 metre uzunluğunda gül kestim. Bunları kestikten sonra bir karış bir karış 3 dal olacak şekilde, 3 dal olacak şekilde bırakarak pay yaptım ve kestim. Kestikten sonra internette izlediğim bir videoda muz kabuğunu toprağa batırdığımız kısma sarıyoruz. Sardıktan sonra da dikme işlemini gerçekleştiriyoruz. Sizlerle bu süreci zaten birazdan göreceksiniz. Videoda izleyeceksiniz. O yüzden videomu sonuna kadar izlemeyi, beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden herkese teşekkür eder. Videomu izlediğiniz için çok sağ olun arkadaşlar.
Evet.
Şimdi videomuza başlayalım.
Evet. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerimizi tanıtacağız sizlere. İlk etapta ben vazo aldım. Vazo aldım. Şöyle bir vazo aldım arkadaşlar. Bakın. Göstereyim size de. Bu vazoyu yeşerdikten sonra, yani gül tuttuktan sonra ona geçireceğim.
Ben de göstereyim.
Şimdi öncelikle bir kum aldım arkadaşlar. Marketlerde bu satılı. Marka zaten şey yaptım. Marka gözükmesin diye şeye koydum. Bir 10 litre kum aldım. Zaten bu fazlası yetecek. Sonra muz kabuklarımız var. Böyle bir pet şişe ayarladım. Onu buradan keseceğim arkadaşlar. Gülleri 4 tane gül fidesi yaptım. Bunlara batıracağım arkadaşlar. Bakın. Gülleri bu şekilde yaptım. En az 3 tane olması lazım. 3 dal. 1, 2, 3 dal. Ben 4 dal bıraktım. Bazılarında 3 dal var. Bunları bir hafta önce suya batırdım. Bakın. Suya batırdım. Bir haftadır bunlar duruyor. Şimdi uygulamayı siz de göreceksiniz ve hep beraber yapacağız arkadaşlar. Bir dakika kızım, bir dakika Asya'cığım. Asya oradan çekilir misin kızım? Gel böyle in aşağıya. Heh. Gel sen bu tarafa geç. Ya bana yardım edersin.
Baba ayağını çek.
Tripodumuz yok arkadaşlarım.
Baba ayağını çek.
Böyle ilkel yöntemlerle kendimiz yapıyoruz.
Baba.
Oraya koyma. Hayır hayır, ben istemiyorum. Sen geç buraya. Geç buraya, sen beni izle, tamam mı? Ya da şöyle yap. Sen oraya geç.
Tamam.
Dur, geri düşme oğlum, bir dakika. O sandalye düzgün durmuyor. Bir dakika dur.
Baba şey düşecek.
Düşmez kızım, o düşmez.
Bu da düşecek. Benim şeyim düşecekti bu.
Düşmez. Hı?
Göstereyim mi baba?
Ne o?
Bu benim.
Ne o?
Şey, kitap için bu bir tanesi ablamın, bir tanesi benim.
Tamam, bir dakika bekle beni.
Şunu arkadaşlar göster baba.
Dur. Arkadaşlara mı göstereyim?
Evet.
Hangi arkadaşlara?
Bak orada.
İnternetteki arkadaşlara mı?
Evet.
Tamam, gösterelim. Bakın arkadaşlar, bu Elif Asya'nın neyi bu?
Göster bak. Bu şey kitap.
Yavaş, resimleri düşeceksin ama otur bir yere. Heh.
Kitap.
Otur bir yere kızım.
Kitap yani.
Evet arkadaşlar.
Birisi ablamın, birisi benim.
Tamam. Tamam, şimdi bekle, sen orada otur sadece, tamam mı kızım?
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi bidonu buradan keseceğiz.
Evet, kes.
Bunu saksı yapacağız arkadaşlar.
Kes. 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 Ay.
Keserken dikkat edin.
Çok ses geliyor baba yani.
Efendim?
Çok ses geliyor.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Başım ağrıyor.
Asya, bidonu keserken ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Elimizi kesmemeye gayret ediyoruz, değil mi?
Kesme.
Elimizi kesmememiz gerekiyor. Tamam, dursun dursun.
Baba beni koydum.
Tamam, evet, kestik arkadaşlar bu şekilde, bakın. Asya, doğru mu? İyi kesmiş miyiz?
Evet.
Bak bakalım şöyle kontrol et. İyi mi?
İyi.
Boyu nasıl? Derinliği nasıl?
Aşağıda kes biraz.
Ama yeter bu, yeter.
Yeter.
Biraz kum dökeceğiz ya.
Burayı kim boyadı baba?
Bilmiyorum, oraya boyamışlar. Evet arkadaşlar, şimdi kumumuzu dökeceğiz.
Çok büyük baba değil mi?
Evet.
Ben taşıyamam bile.
Taşıyamaz mısın?
Evet.
Ama bunu büyükler taşır, küçükler taşıyamaz değil mi?
Evet, bir sen de taşırsın.
Hoppa. Evet, kumumuzu kestik.
Hadi doldur baba, çok heyecanlıyım.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Bak bakalım nasıl doluyor.
Oley! Baba.
Yani Asya, biraz daha kesmemiz gerekiyor. Çünkü kum biraz nemli olduğu için poşetten çıkmıyor.
Çok kes, çok.
Tamam, sen yaklaşma fazla, elinde bıçak var kızım, tamam mı?
Tamam, elimde bıçak var.
Ben sana... Evet.
<laughs> Çık çık bir var, bıçak var elimde.
Evet hadi.
Oo, tak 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 tak.
Oley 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 oley, doluyor doluyor doluyor.
Tamam baba, tamam tamam.
Biraz daha dolduralım, biraz daha. O şimdi Asya'cığım, o su döküyorsun ya.
Hı hı.
Su döktükten sonra salı veriyor kendini. Yani toprak çöküyor.
Baba döktük, ben de tutayım.
Tamam tamam, yeterli.
Yeter.
Arkadaşlar
Yem gibi baba, yem gibi duruyor.
Evet, yem gibi duruyor tabii.
Top gibi oluyor.
Evet, bunlar çünkü gübreli Asya'cığım.
Gübreli.
Gübreli toprak bunlar. Gübreli.
Bu de be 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 be.
Yapma yapma. Onu bırakır mısın? Onu yerine bırak, onu sonra, tamam mı? Evet arkadaşlar, toprağımızı
Bu ablamın pep, bu da benim tokam.
şöyle yapalım. Evet. Şimdi onu bırak, ablanın tokalarını. Bırak, biz burada ne yapıyoruz?
Bu benim. Bu abla, baba, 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 baba.
Bana bak bir. Tamam, bana bakar mısın? Tamam. Bir bana bakar mısın?
Baba.
Efendim.
Bak, bak. Bu ablamın tokası.
Evet.
Bu da benim tokam.
Tamam, onları kenara bırakır mısın?
Bırak.
Düşecek o, yavaş. Onu çek. Ha, bak şimdi. Biz burada ne yapıyoruz?
Ne yapıyor?
Çiçek dikiyoruz.
Evet.
Konuya odaklanalım lütfen. Dersi dinler misiniz? Lütfen dersi dinleyin, tamam mı?
<laughs>
Anlaşıldı mı? Hoppa. Süper.
Sandalye var.
Tamam olsun. Orada dur, tamam mı kızım?
Tamam.
Evet. Şimdi devam ediyoruz değil mi?
Evet.
Nerede kalmış arkadaşlar?
Şeyde koymuş.
Şimdi ne yapacağız? Asya'cığım bunları tek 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 tek.
Ben koyacağım.
Önce muz kabuklarını şöyle bir ayıralım. Şu bir muz kabuğu.
Evet. Ben ayıracağım.
Şöyle yaklaşık bir baş parmak kalınlığında arkadaşlar.
Ben de iki tane ayırayım baba.
Bu birinci muz kabuğumuz.
Ben de bunu yapayım.
Tamam, yap senden hadi kızım. Aferin benim kızıma. Benim kızım hep böyle yardım etmeyi sever.
Aa baba.
Evet, bu üçüncü. Bir tane daha ver kızım.
<laughs> Büyük bu da.
Evet. Tamam, bu yeterli.
Aa, bu da küçük.
Tamam, yeter yeter. Bunları buraya koyalım. Evet arkadaşlar, bakın. Görebiliyor musunuz? Şöyle bu şekilde kabuklarımız. Yaklaşık bir baş parmağı kalınlıkta.
Ben de göstereyim baba.
Yani 3 santim kadar kalınlığı.
Ben de göstereyim. Ben göstereyim.
Ya o kadar önemli değil kalınlığı. Tamam.
Ben de iki tane göstereceğim.
Tamam. Göster hadi.
<laughs>
<laughs> Tamam hadi. Otur sen, düzgün otur. Heh, öyle otur.
Oturdum. Böyle oturmak istiyorum.
Heh, öyle otur. Öyle otur, tamam. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Bunları arkadaşlar sudan çıkarıyoruz. Şu şekilde. Başlıyoruz soymaya arkadaşlar. Şöyle zarı fazla.
Ben.
Hayır, sen soyamazsın bunları.
Tamam.
Sen yapabilsen yaptırırım, tamam mı kızım?
Yapalım.
Bakın bu şekilde arkadaşlar.
Ben de küçük şey alsaydım. Bıçak.
Şöyle yaparsanız daha güzel oluyor.
Oraya koyabilirsin baba. Ablam izin verirse.
Kim izin verirse.
Abla.
Nereye izin verirse.
He?
Neye izin veriyorsa.
Oraya koysun diye.
Şimdi Asya'cığım. Bunları soyduk.
Evet.
Soyduk mu?
Evet.
Evet arkadaşlar. Bu böyle bakın. Bu şekilde soyuyoruz.
Şu bir.
Çok güzel.
Çok güzel oldu.
Evet.
Bıçağımızı temizleyelim.
Çok güzel oldu.
Şimdi ikinciyi alalım arkadaşlar.
Güzel oldu ama. Biraz kollu.
Yine aynı şekilde. Bu soyma işlemi de kabuk kalınlığında olsa yeterli arkadaşlar. Fazla şey yapmanıza gerek yok. Şimdi izlediğim videolarda videolar hızlandırıldığı için yani o arada geçen süreci yayınlamamışlar. Zaten onu kimse de öyle kısa kısa çekemez. Çünkü haftalar aldığı için o kadar videoyu kimse çekmez. Yani videolarda hep başarılı olduğu gösteriliyor. Bakalım biz aynı taktikle başarabilecek miyiz? Ve şu zamanlar yani kış, sonbahar sonu kış başları şeymiş, tam böyle zamanıymış arkadaşlar. Bu fide olayının. Bakalım biz yapabilecek miyiz? Köyde de bu zamanları yapıyorduk biz zaten. Ağaçları fide yapıyorduk. Geçen mesela ayva ağacına döngel deriz biz. Döngel yaptık.
Köye gittim baba ben geçen köye gittik değil mi?
Çok güzel tutmuş arkadaşlar. Bir tarafı ayva, bir tarafı döngel.
Baba, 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 baba.
Efendim kızım.
Bugün biz köye gittik değil mi?
Bugün gitmedik ki biz, köye gideli çok oldu.
Çok korktum.
Şurada diken var, bunu alalım. Gülü seven dikenine katlanır arkadaşlar.
Annesi gitti. Ben uyuyunca annesi ölmüş baba.
Biz katlanıyoruz. Kim ölmüş?
Annesi.
Kimi?
Çocuğun annesi.
Al, sen nereden biliyorsun?
Yağmur, yağmur.
Ha, Yağmur şey bizim ineğin, buzağının mı?
Evet. Böyle burnunu kesmiş.
Hayır. Hayır kızım, sen öyle şeyler konuşma. O ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Yağmur arkadaşlar bizim köydeki buzağının adı. Bizim Asya koymuş. Yağmur'un annesi hasta oldu.
Çekindik yağmurla birlikte.
Veterinere hasta oldu.
Çocukla çekindik biz inekle.
Tamam, bir dinler misin? Tamam, dinler misin beni?
Evet.
Yağmur ne oldu? Hasta oldu değil mi?
Evet.
Hasta olduktan sonra ne yaptık? Doktora gönderdik.
Evet.
Sonra köye gidince ne yaptık? Geçen köye gittik ya.
Ne?
Ne yaptık orada? Gördük değil mi ya Yağmur'un annesi gelmiş.
Evet.
Neredeydi? Doktorda da iyileşmiş değil mi kızım?
Evet.
Aferin.
Kafası çok koptu.
Yok yok.
Kesti kesti.
Hayır hayır.
Yani.
Hayır, kesmediler. İğne yaptılar buradan.
İğne yap.
Anladım, iğne yaptılar.
Ben iğneden korkmuyorum.
Doktora Aferin. Doktora gönderdiler.
Evet.
Kesmediler. Doktora gönderdiler. İyileştirdiler. Tamam mı kızım?
Evet.
Ayağını indir kızım. Heh. Evet şimdi Asya'cığım bak yapıyoruz. Muzu sarıyoruz.
Evet.
Arkadaşlar bakın şuradan şöyle tutuyoruz. Muzu böyle sarıyoruz arkadaşlar. Biraz kalın oldu ama internetteki sanki muzlar daha inceydi. Bizimki ithal mi ne anlamadım ki. Böyle sarıyoruz önce. Dur şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Nasıl saralım? Heh. Şimdi oldu. Şöyle. Kızım ben hemen geliyorum, tamam mı bebeğim?
Tamam.
Kürdan nerede? Asya, kürdanı gördün mü?
Hı. Gördüm.
Nerede gördün?
Gel be. Dur. Baba geliyorum.
Bulamıyorum.
Geliyorum baba.
Bulabilir misin bana?
Tamam baba. Ben geliyorum.
Arkadaşlar bunu böyle yaptık. Sardık bu şekilde bakın. Şöyle göstereyim ben, düz. Şöyle sardık. Tamam mı? Sardıktan sonra bunu bir kürdanla tutturacağız ki ufaktan şöyle karşıdan karşıya şurayı şey yapmasın. Çıkmasın. Buldun mu?
Bulmadım dur.
Tamam gel gel. Gel kızım gel.
Bulacağım.
Gel, gerek yok gel.
Dur baba ben şunu diyorum.
Tamam kızım arama, gel gel.
Su içip geliyorum baba.
Ne açıp?
Su.
Ne suyu?
İşte.
Gel bırak gel. Gel.
Baba dur bir dakika.
Tamam yapıştırma onları, gel.
Yapıştırdım.
Evet arkadaşlar şimdi dikmeye başlıyoruz. Şimdi birinci fide için şöyle şurayı aralayalım. Arkadaşlar bunlar tuttuğu zaman toprağıyla beraber bir yere ayırabilirsiniz. Önemli olan tutması. Tuttuktan sonra zaten topraksız, yani kökü çıktığı zaman şöyle bakın. Bir parmak uzunluğunu açın arkadaşlar. Ondan sonra bu şekilde dikebilirsiniz. Şöyle hafiften şöyle arkasını doldurup iki parmağımızla şöyle hafiften bastın. Çok sıkıştırmayın.
Baba ben şunlardan biraz alacağım.
Efendim kızım. Bu bir. Neyden alacaksın?
Bunlardan.
Tamam al da onları oraya yapıştırma, tamam mı kızım?
Tamam.
Al.
Nereye yap?
Yani sağa sola yapıştırma.
Kapının önünde değil mi?
Evet.
Ama ablam izin verir.
Ablan izin verse bile yapıştırma. Tamam mı kızım?
Tamam.
Oralara öyle şeyler yapıştırılmaz. Kirlenir.
Evet, kendileri.
Aferin benim kızıma. Evet, ikinciyi buraya yapıştırıyor, şey yapıyoruz. Dikiyoruz. Arkadaşlar toprağa batırırken muz kabuğunun açılmamasına dikkat edin. Bakın yine hafiften sıkıştırıyoruz. Muz kabuğu açılmasın ki güllerimiz tutsun. Bu güller çok güzel arkadaşlar. Büyük, neredeyse iki avuç kadar gül. Ve kıpkırmızı kırmızı gül. İnşallah tutar arkadaşlar.
Evet. Aman düşürdüm yine.
Bu.
Şöyle yapalım. Fazla fazla olmasına gerek yok aslında. Bu uzundu çünkü. Bunu keselim buradan. Bakın bu da tamam. Bunu da şey yapalım. Biraz sık olması lazım ama. Bu gevşek oldu. Ben bunu sıkıyorum tekrar. Tamam. Asya bize şarkı söylesene.
Tamam baba.
Ceviz Adamı söyle mesela.
Neden?
Söyle, dinleyelim. Arkadaşlar da dinlesin. İster misin söylemek?
Söylesinler.
He?
Söylemesinler.
Evet, bu da son gülümüz.
Ablam izin verirse
Ablan yok şu an. Ben izin veriyorum kızım, söylesen. Hadi bakalım. Söyleyecek misin?
nereye gitti onlar?
Annenle ablan çiçek almaya gitti der. Yılbaşı çiçeği mi ne varmış?
Ya burada çiçek var.
Tamam, onlar başka çiçek almaya gitti.
Başka çiçek almaya gitti.
Evet.
He, ben de unutmuşum.
Neyi unutmuşsun?
Baba, deme.
Niye? <laughs> Niye demeyeyim? Evet arkadaşlar, işlem tamamlandı. Şimdi şurada birkaç tane parça var. Bunları da öylesine şuralara sokalım. Belki tutar. Bir de öyle yani normal deneyeceğiz. Tamam mı? Diplerine birazcık su. Evet arkadaşlar, işlemimiz tamamlandı. Bakın. Güllerimizi bu şekilde diktik. Bakalım. Bir hafta sonra yaklaşık 7 ile 10 gün arası buralardan yeşermesi lazım. Bu gördüğünüz gibi uçlardan buralardan yeşermesi lazım. Yeşerirse çiçeğimiz tutmuş olacak. Yeşermezse bekleyeceğiz. Tutana kadar. Artık Allah bilir. Biz elimizden geleni yaptık. Artık gerisi Allah'a kalmış. Rabbimizin verirse çiçeğimiz tutacak arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Evet, güllerimiz bu şekilde. Herkese teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.